Gülyalı Belediyesi olarak yaptığımız her çalışmada kadın istihdamını desteklemeye özen gösteriyoruz. Bu kapsamda Gülyalı Belediyesi olarak karayolu kenarında yöresel ürünler pazarı açtık. Ve bunun içerisinde bulunan iki tane dükkanımızı Gülyalı'da kadınların ürettiği her türlü ürünü satabilecekleri bir alana kavuşturduk. Burada Gülyalı'nın kadınları evlerinde yaptıkları reçelinden pekmezine, yöresel ürünlerine kadar ne varsa hepsini satabilecekleri ücretsiz bir alan oluşturduk. Gülyalı Belediyesi olarak yaptığımız yöresel ürünleri pazarı projesiyle sürdürülebilir kalkınma amaçlarından yoksulluğa son, insana yakışır iş ve ekonomik büyüme, toplumsal cinsiyet eşitliği, eşitsizliklerin azaltılması amaçları doğrultusunda çalışıyoruz. Gülyalı Belediyesi olarak sürdürülebilir kalkınma amaçları doğrultusundaki yaptığımız bütün çalışmalarımızı baskanprofil nokta com adresindeki profilimden takip edebilirsiniz.